Bütün dünyayla barışsa emin olun ülkesinde barışı kurmaz. Hesabına geliyor çünkü. Ne diyor? Vatan diyor ancak şehit kanıyla sulanırsa vatan olur. Yoksa tarladır diyor. Zannedersiniz ki bu topraklar tarihinde hiç savaş görmemiş. Zannedersiniz ki bu topraklarda hiç kan akmamış. İlk defa kan dökülüyor ve vatan yapmak için mecburen kan dökülecek. Ya bu topraklar dünyanın en kanlı toprakları. Ne tarlası ya? Bu topraklarda kanı olmayan medeniyet, imparatorluk yok. Dünyanın en kanlı topraklarında yaşıyoruz. Topraklarımızın altında petrolden çok kan vardır. İnsanoğlu var olduğundan beri bu topraklarda kan dökülüyor. Halen vatan olmamışsa Kürdün kanını bu topraklara dökerek mi vatan yapacaksın? Bu nasıl bir rezil anlayıştır ya? Vatan zaten vatan olmuş. Başarılı yönetici, adaletli yönetici, saygı görecek yönetici, kansız bu topraklarda ortak vatana layık bir demokrasiyi kurabilen liderdir. Bunlar gibi kendi evlatları kumar masasında, yoksulun evlatları Cudi'de, Gabar'da operasyonda, nöbette, karakolda canlı verecek. Bakacaksınız asker polisin evlerine, şehit cenazelerine, hepsi fakir fukara. Bir gün bir tane Boğaz'daki bir villaya Türk bayrağı asılsaydı görseydik. Yok böyle bir şey. Ölen Kürt yoksul, ölen Türk yoksul, fakir fukara kanını dökecek, bunlara vatan yapacağız burayı. Bunlar da üstüne saray yapacak, çoluğuyla çocuğuyla zevk sefa içerisinde, israf içerisinde memleketi yiyecekler. Çıkıp Müslümanlık gazı, Türklük gazı verecekler. Şehit edebiyatıyla vatandaşın kanı canı üzerinden iktidarını sürdürecekler. Biz de buna sessiz kalacağız. İtiraz edeni bölücü terörist ilan edecekler. İtiraz edeni vatan haini ilan edecekler. Linç edecekler. Kendi medya gücüyle, ele geçirdiği kamuoyu gücüyle linç ettirecekler. Aman kimsenin sesi çıkmasın diye de hepimiz pısıp oturacağız. Yok öyle bir şey.